Herkese merhabalar, ben Banu, hoş geldiniz. Kanalıma ve bana ilk defa denk geliyorsanız bu kanalda kariyere dair, iş hayatımıza dair, kişisel gelişime dair, liderliğe dair, insan kaynaklarına dair çok çeşitli konularda içerikler üretiyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Eğer ilk defa denk geldiyseniz lütfen kanaldaki diğer videolara da bir göz atın. İşinize yarayacağını düşündüğünüz, fayda sağlayabileceğinizi düşündüğünüz videolarla karşılaştıysanız lütfen kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Ve minik zile de basarsanız yeni yüklenen videolardan anında haberdar olmuş olursunuz. Bu videoda size içinde bulunduğumuz bu pandemi döneminde, yani korona virüsü nedeniyle pandemi olarak adlandırılan bu salgın hastalık döneminde tabii ki herkes etkilendi, iş arayanlar etkilendi, kurumlar etkilendi. Peki iş aramaları için bu dönem ne anlama geliyor ve bu dönemde nasıl iş aramaları yapmalısınız? Stratejik olarak bazı adımlar vereceğim size. Bunu da şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi sunum eşliğinde yapacağım ki daha kolay ve daha hızlı faydalanabilin diye. Şimdi bu dönemde kariyerimizi durgunluktan korumak için en stratejik adımları size maddeliyorum. Bunlardan ilki yükselecek ya da yükselen sektörlere dayalı hedef şirket listesi oluşturmak. Bu çok kritik ve bunu öncelendirmek gerekiyor. Birçok sektöre dağılmak ya da şu andaki dönemde düşüşe geçen ya da kendisini pauza almış, yani durmaya almış sektörlere başvuruda bulunmanız hiçbir anlam ihtiva etmeyecektir. Bu nedenle buradaki önemli olan adım, stratejik adım, pozisyona göre değil, şirkete göre arama yapmak. Hatta sektöre göre arama yapmak. Önce kazanan sektörleri belirlemek, sonrasında ise o sektörlerde var olan şirketleri öncelendirmektir sevgili dostlar. Şimdi burada size yükselen ve kazanan sektörlerden de bahsetmek istiyorum. Mesela sıvı sabun, kolonya ve benzeri böyle dezenfektan üreten şirketler yükselişe geçti bu dönemde ve böyle de gidecek gibi görünüyor. En azından iki bin yirmi yılı için. Online alışveriş, kargo ve taşımacılık sektörü, gıda üreticileri. Çünkü insanlar ne yaptı? Marketlere ve bir takım gıdaları hatta stoklamaya yöneldi. Bunlar un, makarna gibi şeyler. Yiyecek, yemek dağıtım. Bunları adını şu anda söylemek istemiyorum, reklama girmesin, hepiniz biliyorsunuz. Hani bir takım aplikasyonlardan kendinize istediğiniz şeyleri söylediğiniz, yemek söyleyebildiğiniz bir takım uygulamalar, marketler, sağlık hizmetleri, eczane ve ilaç sektörü de gene yükselen sektörler arasında. Bakın bu saymış olduğum sektörlerde önceliklendirme yaptığınızda ve dönüp de gıda üreticileri hangileri ya da kargo taşımacılık sektörü hangileri ya da online alışveriş siteleri, onlara göre aramalar yaptığınızda mutlaka şu andakinden daha hızlı hareket edebilir durumda olacaksınız. Bu arada düşen e, sektörleri de size burada bilgi olarak vermek istiyorum. E, sunumda görmeyeceksiniz ama ben şu anda size aktarayım. Mesela havayolu şirketleri, mesela turizm şu anda etkilendi ama belki Haziran'da start alabilir ama belli değil.
Ama kimse rezervasyon yapmıyor. E, fuarlar, eğlence sektörü yani konserler, sinemalar, tiyatrolar gibi, restoranlar, kafeler biliyorsunuz bomboş maalesef. Spor etkinlikleri, bankacılık. Mesela dünyanın en güçlü bankalarından, en büyük bankalarından biri olan Deutsche Bank bu süre içerisinde yüzde on yedi değer kaybetti sevgili dostlar. Dünya e, ticaret ağında da mesela yüzde doksanı bu ağın e, deniz ve okyanuslar üzerinden e, süre gelmekte. E, bu da dünyanın en büyük on konteyner limanının yedisinin Çin'de olduğunu düşünecek olursak otomatikman şu anda sevkiyatların yapılmaması nedeniyle özellikle geçmiş aylarda e, Şubat'ta ve Mart'ta e, büyük bir durgunluğa ve hatta zarara girdi. Petrol keza e, biliyorsunuz gene e, düşen, değer kaybeden e, sektörler arasında yer almakta. Onun için bu söylediğim sektörlere dikkat edelim. O sektörlerdeki şirketlere başvuruda bulunalım. E, diğer ipucum da şu, coğrafi olarak alanınızı genişletmek. Bakın, burada çok önemli bir nokta var. Lokal alanınızdan eğer genişleme fırsatınız varsa bu size avantaj sağlayacaktır. Sadece her nerede oturuyorsanız belki taşınma imkanınız olabilir, değiştirme imkanınız olabilir. Bunları lütfen göz önünde tutun. Sadece İstanbul, sadece Ankara ya da başka şehirler olarak değil, hatta belki dünyanın farklı lokasyonlarına da esneklik gösterebilirsiniz. Burada düşünün, taşının, bir aileniz olabilir, bekar olabilirsiniz. Durumunuza göre lokal alanınızdan daha geniş bir çapa eğer genişlerseniz ve e, online sitelerde de e, ona göre bir takım e, tercihlemeler yaparsanız e, avantajlı olabilirsiniz. Çünkü nereden iş çıkabileceği belli olmaz. E, bir gıda üreticisi Eskişehir'de olabilir, siz İstanbul'da olabilirsiniz gibi düşünün. Kısa vadeli iş seçeneklerinden de çekinmemenizi öneriyorum. Dönemsel olabilir, üç aylık olabilir, altı aylık olabilir. Neden olmasın? Boş oturmaktan daha iyidir. Ee, önemli olan hangi e, kariyerinize hangi stratejik katkıyı sağlayabileceğidir. Belki öyle bir pozisyon gelir ki altı aylıktır ama istediğiniz bir pozisyondur, değerlendirilebilir. Freelance çalışma olanaklarını her zaman önerdim. Bu kanalda yaklaşık yüz yetmişin üzerinde video var ve Türkiye'nin kariyer alanındaki en fazla e, video üretimi gerçekleştirmiş olan ve bunu e, sizlere belki birçok insanın eğitim olarak sunduğu ve bundan para kazandığı içerikleri ben burada sizlerle iki yıldan beri paylaşıyorum. Ben diğer videolara da göz atın, defalarca dile getirdim. Freelance, gig e, ekonomisi, e, nasıl çalışabilirsiniz, akıllı kariyer tasarımı gibi konularda. Özellikle altını çizmek istiyorum. Üçüncü nokta şu. İş arama tam zamanlı bir iştir. Bu sözü çok seviyorum. E, çünkü araştırma için, erişim için daha fazla zaman harcamanız gerekiyor. Yani böyle e, hatta yorulmuş bir zamanda, akşamın bir vaktinde e, böyle biraz kendinizi salmış bir şekilde yarım saat gezinmek değildir e, iş aramak. E, bunun için e, kritik e, bir E, zaman ayırmanız gerekiyor. Eskisinden daha fazla zaman ayırmanız gerekiyor. Çünkü artık e, iş değil, belki iş, e, işi siz bulacaksınız. İş sizi değil, siz işi bulacaksınız. Şirketler mülakat süreçlerini yavaşlatabilirler. Sevgili dostlar, olabilir bu, gayet normal ama durmayacaklar. Çünkü ne yapacağız? Hayat devam ediyor. Mutlaka bu dönem bitecek ve yerini başka bir döneme, değişerek başka bir döneme bırakacak. Şu anda da o değişkenliği yaşıyoruz zaten. Sadece şirketler yavaşlıyorlar. Düşen sektörlerdeki şirketler için de söz konusu. Evet, bazıları kapanabilir, yok olabilir ama e, bu durgunluktan e, gene devam edecek restoranlar da olacaktır. Devam edecek turizm şirketleri de olacaktır. Ama bu onların yok olacağı anlamına gelmez. Demek ki şu anda sadece durgunlukta olan bazı iş yerleri de var. E, iyi, bu tam zamanlı iştir. İş aramak tam zamanlı bir iştirden kastım da şu: iletişim kurduğunuzda insanlar evdeler şu anda. E, iş düzenlerinin insanlar yüzde altmışı, insanların yüzde altmışı iş düzenini değiştirmiş. Yani eve taşınmışlar. E, belki çok önemli bir şirkette, çok önemli pozisyonlarda çalışan insanlar dahi evdeler. E, bu ne demek oluyor? Yani siz onlara bir mail, mesaj gönderdiğinizde o insanların bunları cevaplamak için zamanları daha fazla. Hani işin yoğunluğu, iş ortamı vesaire gibi bahanelerden e, daha az bahane üretebilir bir e, noktaya doğru ilerlediğimizi düşünüyorum. Network'ünüzü büyütün lütfen. Çok önemli. Ve kariyerinizi durgunluktan bu dönemde e, korumak için en stratejik adımlardan bir tanesi de siz geçmişinizi güncelleyin. Becerilerinizi tanımlayın ve onları geliştirmeye devam edin. Gene bu kanalda birkaç video öncesinde de bahsetmiştim. Akıllı kariyer tasarımı, yetkinliklerinizin üzerine kariyer tasarımı yapmanızı öneriyorum size. Artık ünvan odaklı değil, beceri odaklı bir kariyer tasarımından bahsettiğimiz zamanlardayız. Kendinizi geliştirmeye her zaman devam edin. Nerede bir iş fırsatıyla ne zaman karşılaşacağınız hiç belli olmaz. Onun için çekmecenizden özgeçmişinizi hemen zaman kaybetmeden, çünkü bir sürü rakibiniz var, zaman kaybetmeden çıkarıp göndermeniz gerekiyor. Siz C V'nizi güncellemek için iki üç günü geçirirken belki o arada elli yüz kişi e, o ilgili yere C V göndermiş olacak. Hatta daha fazla, çok iyimser söyledim. Onun için özgeçmişinizi doğru tasarlayın, eksiksiz ve modern bir şekilde hazırlayın ve eğitiminize de yatırım yapın. Online eğitimlerde şu anda E, uygun fiyatlar var, e, bir sürü alternatif var. Neden değerlendirmeyesiniz? Önemli olan panik yapmadan gerçekçi bir şekilde hazırlıklı olmaktır. Bu her durum için aslında böyledir bence. Kriz böyle yönetilir. E, ve şu anda da içinde bulunduğumuz dönem aslında bir kriz değil, evriliyoruz, değişiyoruz, dönüşüyoruz. Bunu da hazırlıklı olarak önümüzdeki tabloyu biraz tahmin ederek ve şu anda size verdiğim ipuçlarını değerlendirerek e, geçebiliriz, aşabiliriz. Umudumuzu her zaman koruyalım.
Diğer maddede sosyal medyadaki varlığınızı yönetin. Yoksa mutlaka oluşturun e, ve ağınızı geliştirmeye başlayın. Bunun için de LinkedIn'i e, size öneriyorum. Her zaman önerdim, önermeye de devam edeceğim. Online profilinizi parlatın. E, kurumlar sosyal medya üzerinden de alım yapıyorlar. LinkedIn'deki profilinizi e, gözden geçirin. Diğer e, iş arama sitelerinde varsa, gene isim sarf etmek istemiyorum, sizler biliyorsunuz. Onlardaki online profillerinizi gözden geçirin. E, ve hatta diğer profillerinizin tamamını gözden geçirin ve düzgün bir şekilde tasarlayın. Bir önceki dediğim özgeçmişinizi eğer yeni baştan e, doğru bir şekilde hazırlarsanız online profillerinizi de lütfen güncelleyin. LinkedIn'de iş fırsatlarınıza, iş fırsatlarına açık diye bir e, ayar var. Bunu kontrol edin. Çünkü birçok kişi belki fark etmiyor. Bu iş fırsatlarına açık ayarları kapalı olabiliyor. Bu da ne demek? LinkedIn Recruiter'ların e, sizin özgeçmişinizi, e, profilinizi görememeleri demek. Eğer iş e, aramalarına, iş fırsatlarına açık şeklinde bir ibareyi açarsanız böylece profiliniz e, görüntülenmeye başlar. Hatta yüzde altmış oranında düzgün bir profiliniz varsa yüzde altmış oranında daha hızlı görüntülenmeye başlar. İş uyarılarınızı da güncelleyin. Hangi bölümlerde, hangi pozisyonlarda iş arıyorsanız bunları da gene diğer sitelerle birlikte güncelleyin. Ama ne dedim, lütfen unutmayın. Sektör odaklı, şirket odaklı güncellemeler yapın. Kazanan sektörlere, yükselen sektörlere, eleman arayan sektörlere odaklanın ve kendinizi görünür kılın. Bu son derece önemli. Kariyerinize yaptığınız yatırım en değerli ve en önemli yatırımınızdır. Bunu her zaman söylüyorum. E, ve ihtiyacınız olması durumunda profesyonel kariyer hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Ben Smart Career Turkey'nin kurucusuyum e, ve bizler profesyonel özgeçmiş ve ön yazı hazırlama, LinkedIn profil hizmetleri kişisel ve kurumsal olarak, stratejik kariyer mentorluğu, mülakat simülasyonu ve online eğitimlerle kariyer yolculuğunuzda e, işinizi kolaylaştırmak için zaten buradayız. Bir tık mesafesindeyiz, bir mail mesafesindeyiz, bir D M mesafesindeyiz sevgili arkadaşlar. Ve eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa lütfen abone olarak desteklemeyi unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın ve arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Çünkü bilgi paylaşıldıkça güzel bir şeydir. Ben de bu videoyla sizlere bu öngörülerimi paylaştığım için son derece mutluyum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Beni tüm sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hepsi aşağıdaki bilgi kutucuğunda yazıyor. Bir sonraki videoya kadar ve her zaman liderliğin ünvanınızda değil, ruhunuzda olduğunu unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler. Hoşça kalın.